Evet arkadaşlar, bu videoda sayı basamaklarını birlikte işleyeceğiz. Sayı basamakları şimdi arkadaşlar biz ne demiştik? Rakamların birleşmesiyle yan yana yazılmasıyla büyük sayılar elde edebiliyorduk. Ve 4. sınıftan itibaren biz neleri öğrenmeye başlamıştık? Sayıları çözümlemeyi. Mesela ben şöyle bir sayı yazarsam şuraya 1025 diye bir sayı yazarsam 5'in birler basamağı, 2'nin onlar basamağı, 0'ın yüzler basamağı, 1'in de binler basamağı olduğunu öğrenmiştik. Yazalım şuraya. Birler basamağı, onlar basamağı, yüzler basamağı ve binler basamağı olarak biliyoruz arkadaşlar. Binler basamağı diye yazalım. Şimdi bunları çözümlerken ne yapıyoruz arkadaşlar? Okurken bile dikkat edin, ne diyoruz? 1025 diyoruz değil mi? 1025. 0 çarpı 100 0 olduğu için 0 diye geçiyor arkadaşlar. Mesela nasıl çözümleyeceğim ben bunu? 1025 dediğim için 1000 artı 20 artı 5. Yani ne yaptım? Sayı değeriyle basamak değerini çarptım arkadaşlar. Birler basamağındaki sayıları neyle çarpacağım? Sayı değerini 1 ile çarpacağım. Onlar basamağındaki sayının sayı değerini basamak değeri onlar basamağı dediğim için 10'la çarpacağım. Yüzler basamağının sayı değerini basamak değeri olan yüzler basamağı olduğu için çarpı 100 diyeceğim. Binler basamağında ise sayı değerini basamak değeri olan 1000 ile çarpacağım arkadaşlar ve bunları ne yapacağım? Şurada yaptığım gibi toplayacağım arkadaşlar. Yapalım. 5 çarpı basamak değeri 1 olduğu için 1 artı 2 çarpı basamak değeri 10 olduğu için 10 artı 0 çarpı basamak değeri 100 olduğu için 100 artı bir de ne diyeceğim? 1 çarpı sayı değeri 1 çarpı basamak değeri 1000 olduğu için çarpı 1000 diyeceğim arkadaşlar. Burası ne etti? 5. 2 çarpı 10 ne etti? 20. 0 çarpı 100 ne etti? 0 yutan eleman olduğu için 0. 1 çarpı 100 ne etti?
Pardon, şurası 1000'di arkadaşlar. 1 çarpı 1000 ne etti? 1000. Bunları toplayınca neyi elde etmiş olduk? Dikkat edin, 1025'i elde etmiş olduk arkadaşlar. Bir tane daha sayıyı birlikte çözümleyip devam edelim istiyorum. Hemen arkadaşlar bir sayı söyleyelim. 2400 ya da 5 basamaklı olsun mu arkadaşlar? 25.642 olsun. Burada yine yapmam gereken şey ne olacak? En baştan şunun birler, bunun onlar, bunun yüzler basamağı, bunun binler basamağı, bunun da binlerden sonra ne geliyordu arkadaşlar? On binler. Bunun da on binler basamağı olduğunu gösterelim arkadaşlar. Birler basamağında sayı değerini basamak değeri olan 1 ile çarpıyordum. Onlar basamağında sayı değerini basamak değeri olan 10 ile çarpıyordum. Yüzler basamağında sayı değerini basamak değeri olan 100 ile, binler basamağını sayı değerini binler basamak değeri olan 1000 ile çarpıyordum. 10 binlerde ne olacak? Çarpı 10.000 diyeceğim arkadaşlar. Bu şekilde çözümleyeceğiz arkadaşlar. Dikkat edin, okuyunca 20.000, 25.000 artı 642 deyince 25.642 elde ediyoruz. Yani bu nedir? 20.000 artı 5.000 artı 600 artı 40 artı 2 değil midir? Bunu çözümlemeyle ispatlayalım arkadaşlar. Ne yapacağım? Bu sefer tersten gelelim. 25.642'nin arkadaşlar şu basamağı ne? 10 binler basamağı değil mi? Sayı değeri 2 çarpı 10 binler basamağı olduğu için 10.000 mi diyeceğim? Artı 5'e geldim. Sayı değeri 5 olan basamak değeri neydi bunun? Binler basamağında olduğu için binler. Yani çarpı 1000 mi diyeceğim? Artı 6'ya geldim. 6 çarpı basamak değeri ne arkadaşlar? Yüzler basamağında olduğu için çarpı 100 artı 4'e geldim. 4 çarpı basamak değeri kaç 4'ün? Onlar basamağında olduğu için 10 artı 2'nin birler basamağında olduğu için 2 çarpı 1 diyeceğim arkadaşlar. Bura ne etti? Dikkat edin. 20.000 mi?
Burayı verdi mi? Burası ne etti? 5000 mi? Şurayı verdi mi? Burası ne etti? 600. Şurayı verdi. Şurası 40. O da bunu verdi. Şu da 2. Tamamını verdi mi? Toplayınca da ne olduğunu gördük arkadaşlar. 20.000, 5000 daha 25.000. 642 yani 25.642'yi bize vermiş oldu arkadaşlar. Şimdi bunları harflerle nasıl göstereceğiz? Birlikte görelim arkadaşlar. Bize diyor ki AB iki basamaklı sayıdır. Ben AB'yi nasıl çözümleyeceğim? Bir kere iki basamaklı olduğunu bana söylemişse şunun ne olduğunu söyleyeceğim hemen. Birler basamağı. Şunun ne olduğunu söyleyeceğim. Onlar basamağı olduğunu söyleyeceğim. Birler basamağındaki sayıyı ne yapıyordum? Sayı değeri şurada yazılan değer değil mi? Çarpı basamak değeri mi diyordum? Sayı değeri ne arkadaşlar? B. Bana bir rakam cinsinden vermemiş. O zaman ben burada ne verdiyse birler basamak değeri 1 olduğu için 1 ile çarpacağım. Şunu neyle çarpacaktım? 10'la mı çarpacaktım? O zaman şunu ne yapacağım? B sayı değeri B'ymiş. Çarpı ne diyeceğim? 1 diyeceğim. Artı sayı değeri burada ne? A şeklinde vermiş. A çarpı basamak değeriyle mi çarpacağım? 10. Yani bu ne olacaktır arkadaşlar? Bunun çözümlenmiş hali 10A artı B olacaktır diyeceğiz arkadaşlar. Hemen şuna bakalım. Şurada ABC'nin 3 basamaklı olduğunu söylemiş. ABC 3 basamaklı sayısı nasıl çözümlenir? Aynı şekilde arkadaşlar yine buna birler diyeceğiz. Çünkü birler basamağında çarpı 1 ile göstereceğiz. B'ye ne diyeceğiz? Onlar basamağında. Onlar basamağının basamak değeri 10 ile çarpılırdı. Pardon, sayı değeri 10 ile çarpılırdı. A'ya ne diyeceğim? A'ya da yüzler basamağı diyeceğim. Dolayısıyla çarpı 100 mü diyeceğim? O zaman A çarpı ne olacak? Sayı değeri A olarak verilmiş burada. A çarpı 100 diyeceğim. Yüzler basamağında olduğu için artı B çarpı onlar basamağında olduğu için 10 diyeceğim. Artı C çarpı ne diyeceğim? Birler basamağında olduğu için C çarpı 1 diyeceğim. Bu da neye dönüştü arkadaşlar? 100A artı 10B artı C'ye dönüşmüş oldu arkadaşlar. Bunlarla ilgili örnek sorularımıza bakalım arkadaşlar. Çözümleme dediğimiz şey bu kadar basit.
Hemen şu örneğe göz atalım arkadaşlar. Bize demiş ki A, B ve BA iki basamaklı sayılardır. AB artı BA'yı 132'ye eşitlemiş. Olduğuna göre demiş ki A artı B'yi bulunuz demiş. Arkadaşlar AB ve BA diye iki basamaklı sayı mı var elimde? AB şu da ne? BA olsun. Biz bunları bir çözümleyelim arkadaşlar. Birler onlar değil mi? Şurada birler onlar şeklinde gösterdik mi arkadaşlar? Ne yapıyorduk? Sayı değerini basamak değeriyle mi çarpıyorduk? Birlerin basamak değeri 1, onların basamak değeri 10 olduğu için 1 çarpı 10 çarpı diye göstereceğiz. Şunu çözümleyelim hadi. A basamak sayı değeri A olmuş. Basamak değeri ne? 10 olduğu için A çarpı 10. Artı ne diyeceğim? B çarpı 1 diyeceğim. Buradan ne geldi arkadaşlar? 10A artı B geldi. Şunu da çözümleyelim arkadaşlar. Burada B onlar basamağında olduğu için B çarpı 10 diyeceğim. Artı A birler basamağında olduğu için A çarpı 1 diyeceğim. Burası ne oldu arkadaşlar? 10B artı A mı oldu? Bunların nesini istemiş arkadaşlar? Toplamının ne olduğunu söylemiş bana. 132 olduğunu söylemiş bana. Devam edelim. 10 tane A var. Burada bir tane A var. Topluyorum. A'lar kendi aralarında, B'ler kendi aralarında toplanır. 11A oldu mu arkadaşlar? 1B, burada da 10B var. Bunların da toplamı 11B oldu mu? Kaça eşitmiş? 132'ye eşitmiş. 11A ve 11B var. Ben bunları 11 parantezine alırsam A artı B eşittir. Ne oldu? 132 oldu mu? Benden neyi istiyordu? Dikkat edin. A artı B'yi istiyordu. Ben A artı B'yi elde ettim mi? Ettim. A artı B'yi burada yalnız bırakırsam sonuca ulaşır mıyım? Yalnız bırakabilmem için her tarafı neye bölmem lazım? 11'e bölmem lazım. Şu 11'ler şutlandı. A artı B ne kaldı arkadaşlar? 132 bölü 11. 1 kere 11 11. Kaç kaldı? 2. 2'de 11 yok. 2'yi indirdim. 2 kere 11 ne? 22. Yani benim A artı B dediğim şey kaça eşitmiş? 12'ye eşitmiş diyeceğiz arkadaşlar. Hemen diğer soruya bakalım. İki basamaklı bir sayı rakamları toplamının 6 katına eşittir. Bu sayının rakamlar çarpımı kaçtır? Arkadaşlar iki basamaklı bir sayı demiş bize, değil mi? İki basamaklı bir sayı. Hangi sayı? Biliyor muyum? Bilmiyorum. Biz matematik dilinde bilmediğimiz şeyleri harflerle gösteriyorduk. İki basamaklı dediği için ben bu iki basamaklı sayıyı AB diye alayım mı arkadaşlar? İki tane sayı A ve B olsun ve bunların birleşimi ne olacaktır? İki basamaklı AB sayısını oluşturacaktır. İki basamaklı sayım AB olsun. Ne demiş? Rakamları toplamının 6 katına mı eşit? Yani bana demiş ki AB sayısı eşitmiş rakamları toplamı A ve B değil mi bunların rakamları? A artı B'nin 6 katına eşitmiş, çarpı 6 diyeceğiz arkadaşlar. Bu sayının rakamlar çarpımı kaçtır? Yani benden bu denklemi çözmemi istiyor ve A ve B'yi bulup çarpmamı istiyor arkadaşlar. Ben nasıl bulacağım? Çözümlemeyi öğrendik artık. Bu neydi? Birler basamağı çarpı 1 diyorduk. Bu neydi arkadaşlar? Onlar basamağı çarpı 10 diyorduk değil mi arkadaşlar? Çözümleyelim. 10 çarpı, pardon, A çarpı 10. Burası 10A artı B çarpı 1'den 10A artı B'ye mi dönüştü? 10A artı B. A, B dediğimiz iki basamaklı sayı 10A artı B aslında. Neye eşit? A artı B'nin yani rakamlar toplamının 6 katı. Neden? Soruda bana öyle vermiş. Eşitmiş bunlar. Arkadaşlar bunları hadi birbirine eşitleyelim. Ne yapayım? Parantezin içine dağıtayım mı? 10A artı B neye eşit arkadaşlar? 6A artı 6B'ye eşit. Ben burada A'ları bir tarafa, B'leri bir tarafa toplayayım arkadaşlar. 6A'yı bu tarafa atayım, B'yi bu tarafa atayım. Ne olacaktır? Eksi 6A diye geldi arkadaşlar. Ne oldu? 4A mı kaldı burada? Neye eşit olacaktır? Artı B eksi B diye gitti. 5B'ye eşit olacaktır. Arkadaşlar dikkat edin, burada A 5 olabilir. B de 4 olabilir. Olabilir değil. Kesinlikle A 5'tir. B 4'tür. Neden? A 5'in katıdır. B de 4'ün katıdır. Bunlar rakam olmak zorunda. Değil mi? Rakamların birleşmesiyle büyük sayılar elde ediliyordu. Bunlar rakam olacağı için A'nın alabileceği değer 5'tir. B'nin alabileceği değer de 4'tür arkadaşlar. Bunların nesini istemiş benden? Çarpımını istemiş. 5 çarpı 4'ten de çarpımın sonucunun 20 olduğunu görmüş oldum arkadaşlar. Devam edelim. Şimdi güzel bir soru daha sormuş bize. Demiş ki AB2 3 basamaklı AB2 basamaklı bir sayı olmak üzere AB2 eşittir AB artı 515 olduğuna göre A artı B toplamını bize sormuş. Arkadaşlar denklem vermiş bize. Biz bu denklemi ne yapalım? Çözmeye çalışalım. Çözebilmem için arkadaşlar 3 basamaklı bilinmeyen bir ifade vermişse çözümlemem gerekiyor. AB2 bunu da bilmediğim için AB bu ikisini önce bir ne yapayım? Çözümleyeyim. Bunu ne yapıyorum? Birler Onlar, yüzler diye ayıralım mı? Bunu ne diye ayıracağım? Birler, onlar. Arkadaşlar hadi çözümleyelim. A çarpı yüzler olduğu için 100, yani buradan 100A artı B çarpı onlar olduğu için 10, 10B diyeceğim. Artı 2 çarpı birler olduğu için 2 çarpı 1'den 2 diyeceğim. Şunu ne yapalım? Şunu da 10 çarpı A'dan 10A, B çarpı 1'den de B olduğunu gösterdik arkadaşlar. Bunlar neymiş? Şu eşit değil mi? Artı bir de bunun nesi varmış? 515 denklemi vermiş. O zaman eşittir. Artı bir de ne diyeceğim? 515 diyeceğim arkadaşlar. Devam edelim. Şimdi arkadaşlar o 100A ve 10B neye eşitmiş? 10A artı B artı 515. Ben şu ikisini şu tarafa göndereyim arkadaşlar. 2'yi de şu tarafa göndereyim. O burada ne kaldı arkadaşlar? 90A artı 9B neye eşitmiş arkadaşlar? 2'yi de bu tarafa atarsam 513'e eşit mi arkadaşlar? Bunlar rakam olduğu için arkadaşlar 90 çarpı ne 501 ifade verir bana arkadaşlar. 90 çarpı 9 kere 5'in 45 olduğunu biliyorum. 90 çarpı 5 450. Acaba 9 çarpı 6 ne eder? 9 çarpı 6 540 eder. 513'ü geçti. O zaman A kesinlikle nedir arkadaşlar? 5'tir. 90A yani 9 çarpı 5 440 pardon 450 olduğu için ben bir buraya ne diyeyim? 450 diyeyim. 9B ne olacaktır? 450'yi karşı tarafa gönderirsem 513 eksi 450'den 3'ten 0 çıktı. 0 arkadaşlar. 1'den 5 çıkmaz. Komşudan bir onluk aldık. 11'den 5 çıksa 6 0 mı etti arkadaşlar? Pardon, 3'ten 0 çıksa 3 arkadaşlar. Burası ne oldu? 63 oldu. O zaman 9B 63'müş. B kaç olmalı arkadaşlar? 9 kere kaç 63'tür? 9 kere 7 63'tür. Bizden neyi istiyordu arkadaşlar? A artı B'yi. A'yı 5 bulduk. B'yi 7 bulduk. Toplamını istediği için 5 artı 7'den 13 pardon 12 olduğunu görmüş olduk arkadaşlar. <clears throat> Bir sonraki soru x, x, y, x ve z, y iki basamaklı doğal sayılarmış. Buna göre işleminin sonucu kaçtır diye sormuş arkadaşlar. Sayıları toplamış ve x artı y artı z'yi toplayıp birbirine oranlamış. Arkadaşlar çok kolay. Artık ben buna ne diyorum? 10x artı x 11x. Buna çözümlerken 10 çarpı y artı 1 çarpı z'den 10y artı z diyorum. Şuna ne diyorum arkadaşlar? Şuna da 10 çarpı z 10z artı 1 çarpı y'den y diyorum arkadaşlar. X x gördüğüm yere ne yazacağım? 11x. Y z gördüğüm yere ne yazacağım? Artı 10y artı z yazacağım. Z'ye gördüğüm yere ne yazacağım? 10z artı y yazacağım. Bunları neye bölmemi istemiş? X artı y artı z'ye bölmemi istemiş. Arkadaşlar 11x başka x yok. O zaman 11x gelsin. 10y başka y var mı? Y. Toplam ne oldu? 11y artı z başka z var mı? 10z var. Toplam ne etti? 11z etti. Neye böleceğim? X artı y artı z'ye böleceğim. Dikkat edin arkadaşlar. Paya bakın. 11, 11, 11. Hep 11 çarpanı yok mu? O zaman ben bunları 11 ortak parantezine alırsam x artı y artı z'yi elde ettim mi? Bölü x artı y artı z vardı zaten. Bunları oranlarsam şunlar şutlanır mı? Sadeleşir. Sonucum ne olur? 11 olmuş olur arkadaşlar. Arkadaşlar bugünkü dersimizin sonuna geldik. Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle. Beğenir, yorum yaparsanız sevinirim. Abone olmayı da unutmayın.